Saat 13'e doğru savaş son şiddetini bulmuştu. Durum her 10 dakikada bir telgrafla İstanbul'a bildiriliyordu. Bazı mermi parçaları gözetleme yerimizin etrafına kadar gelmeye başlamıştı. Selahattin Adil.
Fakat Türk tabyaları ve sahildeki hareketli toplar gemilere hasar vermeye başladılar. Öğleden sonra saat 2'de hasarlı Fransız gemisi Bouvet'de ani bir patlama oldu. Bouvet, 2 dakikadan daha kısa bir süre içinde 600 Fransız denizciyle birlikte battı.
Saat 14'te Bouvet'in battığı her taraftan görüldüğünden herkesin maneviyatı üzerinde büyük tesir bıraktı. Meydana gelen bu sükunetten faydalanarak askerler hemen rayları temizlediler. Toplarının kamalarını yağladılar. Selahattin Adil.
Birkaç saat içinde Irresistible ve Ocean'da aynı yerde mayına çarparak battı. Saat 7'de her şey bitmişti. Gemiler Nusrat mayın gemisinin sadece 10 gün önce döşediği mayınlara çarpmıştı. Bu bölge saldırı öncesinde müttefik istihbaratınca güvenli olarak rapor edilmişti.
Bu İngilizler ve Fransızlar için büyük bir yenilgi. Gemilerinin üçte biri ya batmış ya da büyük hasar görmüş vaziyette. Türklerin bu tarz başka saldırılara karşı koyacak kadar cephaneleri var. İngilizler ve Fransızlarsa iki saldırı daha yapsalar ellerinde gemi kalmayacak.
Saldırıdan 4 gün sonra 22 Mart'ta Müttefik Birlikleri Komutanı General Ian Hamilton'la Donanma Komutanı Koramiral John de Robeck, ordunun Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yapmasına karar verdiler. Hedef, donanmanın yeniden ilerlemesini sağlamak için kıyı tabyalarını ele geçirmekti. Kitchener planı onayladı ve Churchill destekledi. Hiçbir İngiliz devlet yetkilisi itiraz etmedi.
24 Mart'ta Alman General Otto Liman von Sanders, Gelibolu'yu savunmak üzere 65 bin kişilik Türk gücünün başkomutanlığına getirildi. Hamilton'ın planına göre Fransızlar Asya kıyısına, İngilizler Gelibolu'nun güney ucundaki 5 ayrı kumsala çıkacaktı. Kısaca Anzaklar olarak tanınan Avustralya ve Yeni Zelanda kuvvetleri de biraz daha kuzeye çıkacaktı. Karaya çıktıktan sonra kuvvetler içeri hareket ederek tepeleri ele geçirecek ve kıyı şeridini güvenli hale getireceklerdi. Hassas bir koordinasyon gerektiren, esneklik taşımayan oldukça karışık bir plandı. Bence, dedi Hamilton, temel sorun ordunun karaya çıkması. Ona göre kıyıya çıktıkları anda Türkler kaçacaktı.
Bence hiçbir aşamada şöyle durup etraflıca düşünmemişler. Onlar için sorun sadece ordunun karaya çıkmasından ibaretti. Daha sonra o ordu nereye gidecek, nasıl savaşacak, bunu kimse düşünmemiş.
Türk ordusunun gerçek durumu hakkında çok yetersiz bilgileri vardı. Ama her şeyin ötesinde kimse vatanını koruyan bir ordunun savaşma gücünü ve azmini hesaba katmamıştı.
Çıkarma günü 25 Nisan Pazar olarak belirlendi.
15 Nisan. Geçen her dakikanın bizi düşman silahlarına daha da yaklaştırdığına inanamıyorum. Ellis Silas.
23 Nisan. Sevgili anneciğim, gitgide heyecanlanıyor ve karaya ayak basacağımız anı dört gözle bekliyorum. Pazar sabahı şafakla beraber çıkarma başlayacak. Ve çıkan ilk birliklerde biz olacağız. Oğlun Guy.
Gelibolu. Sevgili Sir, bugün fırkamla cephe hattına giriyorum. Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyetler temenni eder, sizin ve yavrumun gözlerinden öperim. Artık mektup yazmak belki müşkil olacak. Ara sıra herhalde malumat vermeye çalışırım. Sizleri Cenab-ı Hakk'a ve abime emanet ediyorum. Selahattin Adil.
23 Nisan. Operasyon emirleri dağıtıldı. Bu akşam bir dizi Avustralya gemisi istim verdi. Askerlerimiz çok sakinler. Sadece yapacaklarını düşünüyorlar. Düşman askerinin gözü önünde ve silahı altında onun toprağına ayak basmak zorundalar. Savaş gemilerimizin desteğiyle sadece piyade çıkacak. George Bollinger.
25 Nisan gece yarısı İngiliz ve Avustralya gemileri Gelibolu kıyısına yaklaştılar. Sabah saat 3'te Avustralya filikaları sahile yöneldiler.
Canım ablacığım, bundan sonra neler olacak bilinmez. Bana veya Oliver'a bir şey olursa kendini çok üzme. Sevgili Yuna, unutma ki her gün binlerce abla kardeşlerini savaşta kaybediyor. Bu mektuba hüzünlenme. Çünkü daha ölmedik. Aslında kendimi hayatım boyunca hiç bu kadar iyi hissetmedim. Zaten Cumberland ailesinden birini öldürecek Türk veya Alman daha doğmadı. Ya da böyle bir kurşun daha icat edilmedi. Seni seven kardeşlerin Oliver ve Joe.
Sabah saat 4.30'da ilk Avustralya askerleri kıyıya çıktığında, kıyıyı korumakla görevli 200 Türk askeri için bu büyük sürpriz oldu. Aslında Avustralyalılar için de. Önlerinde sarp tepelerle çevrili dar bir kumsal ve çalı kaplı yarlar buldular.
3000 metre uzunluğunda bir hat boyunca karaya çıkacaklarına, beklemedikleri bir şekilde sadece 600-800 metrelik bir hatta çıktılar. Bu da sahilde inanılmaz bir karmaşaya neden oldu. Bir anda tekneler, birlikler birbirine karıştı.
Karmaşaya rağmen Avustralyalılar hızla ilerlediler ve ilk tepeleri ele geçirdiler. Savunmadaki 200 kişilik Türk bölüğünden sadece 10'u hayatta kalmıştı. Kalanlar savaşarak geri çekildiler. Türklerin takviyeye ihtiyaçları vardı. Hem de acilen.
En yakın Türk gücü 7 kilometre ötede kamp kurmuş 27. Alayın ana grubuydu. Alay komutanı Kurmay Yarbay Mehmet Şefik'ti.
Bu çok şiddetli tüfek patlamalarının bize aksedebilen uğultusuydu. Bu uğultu Arıburnu'nda bir avuç yardımdan uzak alay arkadaşımızın kim bilir ne kadar çok üstün bir düşman karşısında nasıl bir sıkıntı içinde vazifelerini yapmaya çalıştıkları izlenimini verdi. Mehmet Şefik.
Saat 5.45'te Mehmet Şefik, Avustralyalıların ilerleyişini durdurmak için yürüyüşe geçti. Ama 2 saatlik yolu vardı. Avustralya çıkarması ilerlerken daha güneyde Ian Hamilton'ın ana çıkarması da başlıyordu. 6 kilometrelik kıyı şeridinin neredeyse tamamı 1000 kişiden oluşan tek bir Türk taburunca korunuyordu. Sabah saat 5'te gemiler Türk kıyılarına ateş açtı. Tabur kumandanı Mahmut Sabri bombardımanı tepeden seyrediyordu.
Birçok şarapnel yek diğerinin ardından patlıyordu. Hayatı korumak için kazılan avcı hendeklerinin bir kısmı mezar vazifesi gördü. Mermi tesiriyle düzlenen siperlerde sağ kalanlar mermi çukurlarına yerleşiyorlar ve yeni siperler yapıyorlardı. Binbaşı Mahmut Sabri.
Fransız ve 3 koydaki İngiliz çıkarması başarılı olmuştu. Ama önemli 2 koy daha vardı.